Maymun yaprakların ve taşların arasında gitmeyi severdi.
Çekil lan.
Alalım onun kellesini.
Bu ne oğlum?
Özellikleri de ka- kara, modifi yanına bu, ve yanındaki böcek ve bunun yavrusu.
Aa yavrusu lan. Yavrusu. Aa nasıl onu yavrusu?
Saniyede bir, bir saniyede beş yüz hızına çıkıyor.
Oha.
Senin ananız. Evet, küçük maymunumuz karambit.
Ya vurmayın oğlum, atmayın ya.
Sen bir de diğerine bak. Bir de diğerine bak.
Küçük maymunumuz e, karambit gibi.
Çekil.
Ben atmıyorum.
Bedo çekil.
E,
Telefonu çek.
ne yapıyorsun ya? Küçük maymunumuz hmm, karambit karambit bıçağı gibi desenli.
Yavrusu nerede lan onun?
Yavrusu gitti.
Oğlum bu ne? Şey telefona konuyor, telefonu alıp eline patlaya giriyor. Sonra yüz yirmi bir kill alıyor.
Küçük maymunumuz bir şeyler düşünüyor. Küçük maymun akşama ne yesem diye düşünüyor. Ağzınız ve küçük ve küçük yuvası değil. Bunun yavrusu yirmi yaşında mı lan bunun yavrusu?
Aa yavrusu şurada.
Hani yavrusu kaçmış küçük.
Ha. <laughs>
Alsın versen.
Hayır.
Ulan yavrusu.
Ver ya.
Oğlum çok tuhaf gözüküyor onlarınki.
Koy.
Atmasanız oğlum, mal mısın?
Mor oğlum geri zekalı.
Telefona geldi piç.
Ver bakalım şu şerefsiz attı.
Oğlum dokunsana lan.
Ne?
Evet sen ne yapıyorsun? Ne yaşıyorsun oğlum?
Dokunurum.
Mal mısın?
Oo dokundu.
Ne oldu ki?
Dokundu mu?
Dokundum.
Oo böyle dokundu. Ay kabuğu çok sert.
Şükür.
Harbi.
Küçük.
Şuna dokunun.
Lan git.
Ananı sikeyim.
Git al onu. Küçük maymunumuz koşmaya başladı. Akşama yemek almak için. Götüne, götüne sokacağım şimdi o eriği. Erik midir?
Eli önüne koysan yer mi lan?
Erik değil lan o incir.
Eriği koyalım. Eriği ver. Eriği.
Önüne önüne koy yesin.
Nasıl yesin oğlum?
Yer onu.
Oğlum boyu kadar bir şey.
Bu ne oğlum?
Al.
Oğlum bu ne oğlum?
Al.
Tek alır bu.
Tekme atar. Yok. Bakmaz bile oğlum. Ne diyorsun ya?
Önüne koy önüne.
Yavrusu.
Şöyle önüne.
Küçük maymunum. Ver lan şunu. Maymunuma vereceğim.
Hayır.
<laughs> Ver ya.
Maymunu, maymunu da <laughs> layık değil bu.
Küçük maymunumuz erik yemedi. Eriği yesene piç.
Erik değil lan o incir.
Yokmuş.
Bedo çekil.
Kahrol düşman, al sana bombe.